Garip zamandayız. Zaten zaman ettiğini bede gariben ve sey'udu kemâ bede. Bu din garip olarak gurbette başladı. Yani gurbetteki bir adam nasıl mutsuz, nasıl e, düşünceli, dertli, sahipsiz, arkadaşı yok. Dinin çıkışı öyle çıktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek başına, kadınlardan Hatice annemiz, erkeklerden Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, çocuklardan Hazreti Ali Efendimiz, kölelerden işte Zeyd ibn Hariseler, Bilal Habeşiler falan böyle çıktı bu iş. Hiçbir zaman ağalar, zenginler, kodamanlar bu işe sahip çıkmadı baştan. Çıkışlar hep böyle. Bütün peygamberlerde durum böyle. Ne dediler Nuh Aleyhisselam'a? İşte beş on Müslümanı var, ümmeti var. İşte gemiye bile seksen kişi. En fazla rivayet. Bir rivayet sekiz, bir rivayet seksen. sekizinde sekiz olsa, seksen olsa zaten üç tane oğluyla hanımları var falan. Kendi hanımı bile gemiye binemedi yani. Onun için bu işler nasip işi, hidayet işi, gönül işi. Ama o da Mevla sana zorla bir rol biçmiyor. Sana irade vermiş, kudret vermiş. Sen de iradeni, kudretini nereye kullanırsan onu seyrediyor, onu yaratıyor. Onu ezelden biliyor. Peygamber hanımı gemiye binemedi, boğuldu. Bir oğlu Kenan gemiye binemedi, boğuldu. Bütün zenginler, ağalar, paşalar, dünyanın o zamanki işte güç, güçlüleri hep boğuldu gitti. Niye? E çünkü kâlû enû'minû leke vettebe'akel erdelûn. En rezil adamlar sana tabi olmuş. En fakir, hamal, çöpçü gibi yani şimdiki hamallık en iyi meslek, çöpçülük. Bunlar şerefli meslekler. Helal alnının teriyle çalışan kazanıyor adam. Ama şimdi bakıyorlar, bu hocanın bu hocanın yanındaki adamlarda zengin iş adamı, kodamanlar varsa onlar da geliyorlar. Bakarlarsa garip kuraba, fakir fukara, ondan sonra ama Muğla'nın en bayağı, en basit adamları sizin yolda. Biz size niye uyalım ya? Ağanız yok, paşanız yok. Ama kâle ve mâ ilmi bimâ kânû ya'melûn. Nuh Aleyhisselam öyle dedi. Sen fakir garip görüyorsun ama Allah ona değer vermiş. Onların Allah ile arasında ne amelleri var ben bilmiyorum. Biliyorum ki Allah onlara değer vermiş. Ondan sonra sen Müslümanları, fakirleri uzaklaştır. İşte beni bize ayrı sohbet yap, ona ayrı sohbet yap. Evde ayrı program yapalım, şurada ayrı program. Bütün peygamberler aynı teklifleri yaptılar yani.
Sonra ne oldu? Paraları kurtarmadı. Mevkileri kurtarmadı. Bürokratlıkları kurtarmadı. Krallıkları kurtarmadı. Nemrutlukları, firavunlukları kurtarmadı yani. Çünkü Allâh'ın Celle Celâlühû Vaadi Haktır. Bu din mutlaka galip gelecek. Bu zamana kadar geldi zaten. Şimdi biz Müslümanların beceriksizliği ve gevşekliği ve taviz vermesinden yeniden bir ayak altına düştük. yüz elli iki yüz sene evvele kadar Allah'ın izniyle Osmanlı, ondan evvel Selçuklu, ondan evvel Abbasi, ondan evvel Emevi, ondan evvel Asr-ı Saadet, Sahabe-i Kiram, gavurlar bunları hiç işgal edemiyordu. Ha şimdi her taraf işgal olmuş. Yani zaten kültür emperyalizmine muhatabız. üç yaşında çocuk video izliyor. üç yaşında, dört yaşında çocuk senden kopmuş. Zaten anasından babasından kopartmışlar onu. Onu çizgi filmle, videolarla bilmem ne Yahudi işliyor. Kaç kişi çocuğunu Sibyan okuluna gönderecek, medreseye gönderecek? Zaten internetin, cep telefonu, WhatsApp, telefon, bilmem Telegram, bilmem şey, Instagram milleti mahvettiler.